Takvimler sonbaharı gösterse de Antalya'da yaz devam ediyor. Dünyaca ünlü Konyaaltı sahili de deniz tutkunlarını ağırlamayı sürdürüyor.
İlk geldiğim zamanlar biraz kirliydi. İnsanlarımız arkalarında yani sularını, şişelerini, her şeylerini bırakıyorlar maalesef.
İnsanlar buralarda işte içtikleri şunlar bunlar buraya bırakıp gidiyorlar.
Denizlerin temizliği için de Antalya Büyükşehir Belediyesi 7 gün 24 saat çalışıyor.
Yaklaşık 1 milyon metrekarelik bir alanı, 5 kilometrelik sahil şeridini her sabah 3 vardiya şeklinde temizliyoruz. Büyük bir kamu alanı olduğu için çok yoğun çalışılıyor.
Sabah 6'da biz göreve başlıyoruz. Gece ekibimiz var. 3'ten 12'ye kadar bir ekibimiz daha var. 12'den tekrar sabah 6'ya kadar çalışan bir vardiyamız daha var.
Sabah da millet gelmeden erken temizliğimi yapıyoruz ki vatandaşın daha düzenli, daha temiz bir şekilde denize girebilsinler.
Vatandaşla herhangi bir sorunumuz olmuyor. Gayet bizi memnuniyetle karşılıyorlar. Yaptığımız işten memnuniyet duyuyorlar yani. Teşekkür ediyorlar.
Çalışan işçi arkadaşlarla selamlaşıyoruz. Tatlı dilli, güler yüzlü işlerini yapıyorlar.
Antalya için çalışıyoruz.